Minişler sinemada. İyi seyirler. Ne kadar da güzel ilerliyor bu şirketin işleri. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kaç kişisiniz? Üç kişi. Hangi yerleri istersiniz? Orta tarafları iyi. Tamam. Size dört, beş ve altı numaraları veriyorum. Teşekkürler. Yiyecek ihtiyacınızı karşılamak için şu tarafta yemekler satılıyor. Oradan alabilirsiniz. Teşekkürler. Sıradaki. Hoş geldiniz. Kaç kişiydiniz? Üç. Hangi tarafları istersiniz? En ön. Tamam. Size bir, iki ve üçü veriyorum. Teşekkürler. Yiyecek ihtiyacınızı şu taraftaki kantin tarzı şeyden, yani yiyecek satan yerden ne diyecektim? Sağlayabilirsiniz. Teşekkürler. Hadi kızlar. Tamam anne. Hoş geldiniz. Kaç kişiydiniz? İki. Ee, arka tarafta hangi koltukları istersiniz? Orta ve sağ taraf. Tamam. Size sekiz ve dokuzu veriyorum. Teşekkürler. Yiyecek ihtiyacınızı şu taraftan karşılayabilirsiniz. Tamam. Gel kardeşim. Bana hangi yer kaldı? Size yedi numara kaldı. Tamam. Ay şükür bitti ya. Herkese günaydın, günaydın, günaydın. Çok yoruldum. Hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Kızlar seçin ne istiyorsanız. Tamam. Vay. Anne, iki tane milkshake alabilir miyiz? Tabii kızım, alın oradan. Kardeşim bak şu ikisini alıyorum. Sen portakallı ya da sen çilekli alırsın. Ben portakallı alırım. Tamam. Sadece bu kadar mı? Bir de cips alalım. Tamam. Cips verebilir misiniz oradan? Tabii. Şunu çıkartayım. Buyurun. Cipsiniz. Teşekkürler. Kızlar koyun şuraya. Bunlar ne kadar tutuyor? yüz mini kuruş lütfen. Buyurun. Teşekkür. Teşekkürler. Sıradaki. Çocuklar alın şunları.
Hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Kızlar, ne alalım sizce? Kızlar, heh, bana fark etmez. O zaman kocaman büyük boy mısır alıyorum bir tane. Olur, çok severim mısırı. Şurada üç tane içecek var, bir de onlardan alırız. Yes, tamamdır. Ee, biz büyük mo büyük boy mısır, bir de şu içeceği istiyoruz. Ay pardon. Sıkıntı değil. Tabii. Ee, bunlar yüz elli mini dolar, mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. Gelin. Tamam, bekle bizi. Buyurun, ne istemişsiniz? Kardeşim ne alalım? Gel bak şunlara. Ben limonlu içeceği çok severim. Ee, o zaman sana limonlu içecek. Ben de kendime küçük bir kraker tarzı bir şey alayım. Tamam. Abla. Efendim tatlım? Şuradan bir tane mini kraker, işte kraker, bir tane de limonlu içecek verebilir misiniz? Tabii. Bunlar ne kadar tutuyor? Bunlar elli mini kuruş. Tabii buyurun. Teşekkürler. Sıradaki müşteri lütfen. Hadi abla gidelim hızlıca. Tamam. Ben... Ben bir tane minik boy şey alayım, mısır. Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Kaç T L? Bu elli mini dolu, elli mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. Şükürler olsun ki müşteriler bitti. Kaç saattir yoruluyorum. Üç tanecik bir şey mi kalmış? Ah.
Kızlar geliyor musunuz? Geliyoruz anneciğim, bekle. Geldik. Kızlar şu an sıra bizim. İstediğiniz yere oturun. Ben ay, şu köşeye oturacağım. Tamam, ben de bu köşeye oturayım. İyi, ben de ortaya oturayım. Yiyeceklerimiz kaldı. Kızım koşma. Getirdim. Unutuyorduk az kalsın abla. Al sen şunu. Ben çilekli istiyorum. Dikkatlice yerleştim. Aa, yine düştüm. Bani gelmiyor musun? Geliyorum içeceklerimizi ve yiyeceklerimizi alıp. Geldim. Neresi bizim? Orta koltuk, gel şurada. Ben kenara oturacağım. Sen getirirsin onları. Ben de şu kenara oturayım. Ben ortayı sevmiyorum. Ah, yine bana kaldı bunlar. Hadi herkes alsın. Ben çilekli, ben çilekli. Ben böğürtlenli olanı alayım. Yani karadut işte, fark etmez. Ay. Ah, yine bana limonlu kaldı. Sen sevmiyor muydun? Bilseydim sana başka bir tane verirdim. Yok, yine limonlu seviyorum da. Evet, cips o zaman şöyle yere koyuyorum. Herkes alsın ortadan. Evet, benim önümde en azından. Kardeşim hadi getir yiyecekleri. Kaç saattir seni bekliyorum ama ben burada. Niye hep ben yiyecekleri getiriyorum? Al krakerini. <clears throat> Bizim yerimiz nerede abla? En arka koltuklar kardeşim. Hadi yürü yürü. Hadi getir buraya onları. Of. Hangileri bizim? sekiz ve dokuz demişti galiba. Ben şuraya, sen de yanıma.
Şurada kalsın. Al abla krakerini. Tamam, ben buradan yerim. Oo, herkes yerine gelmiş sonunda. Tek ben kaldım neredeyse. Anne bak bak başlıyor film. Başlıyor mu kızım? Tamam. Yahu çok seviyorum bu filmi. Milkshake'imizin tadı da çok güzel. Bir saat sonra. Kızlar bakın film bitiyor. Ya hayır ya. Bu öndeki sıralar niye bu kadar bağırıyor ya? Bilmem. Film çok eğlenceli. Çok seviyorum. Çok ses yapıyor. Kızlar bitiyor. Hadi toparlanın. Ben bir şey getirmedim ki. Ben de. Ben de getirmedim. Tamam tamam boş verin. Ya film bitti. Ya abla ya film. Abla film bitti. O zaman kalk da gidelim eve artık. Ne? Ya. Hadi kızlar, bittiğine göre gitmemiz lazım eve. Geç kalmayalım, sonra babanız kızar. Anne babacığım yurt dışında değil mi? Aa doğru, nasıl unutuyorum. Ah kardeşim gelmiyor musun? Ben buraya alıştım, alıştım ben buraya. Hadi kızım hadi. Konuşma da yürü. Geç kalacağız eve. Anneciğim geç kalsak ne olur? Ah gidelim. Evet. Yoruldum. Ben de. Gideyim ben de madem. Ben gitmek istemiyorum. Kardeşim hep yapmak istediğim şey ne biliyor musun? Kimse yokken şurada dans etmek. Vaa! Abla ne yapıyorsun ya? Daha demin kalk gidelim demiyor muydun? Diyordum da şimdi. Neyse hadi hadi gidelim, geç kalacağız. Hadi çocuklar, çıkış kapısı o tarafta. Tamam anne kardeşim. Hala orada oyalanıyorsun görüyorum. Sen de hiçbir şeyden kaçınamıyorsun ya. Sus hadi yürü.
Çok yorulmuşum. <gasps> Son bir tane su kalmış, alsak mı? Eve gidiyoruz zaten. Evet, eve gidiyoruz. Evde içersin bol bol su. Hadi hadi konuşma sen de. Yürü. Ah, çok yorulmuşum. Seni bırakacağımı düşünmüyorsun. Ya lütfen biraz daha duralım. Ya sinema bitti. Neresinde duracağım? Of abla. Ya beni bekle. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.